Evet, r/place etkinliği bugün itibariyle bitmiş oldu. Bunu zaten biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. En son böyle bitmeye yakınken bütün renkleri kaldırdılar ve sadece beyaz rengi koydular. Bunu yapmalarının amacı tabii ki siz yaptığınız siz bozun demekti. İnsanlar da sadece beyaz rengi kullanarak haritadaki bütün yapıları sildiler ve etkinlik bitmiş oldu. Açıkçası çok güzel bir kapanıştı fakat benim düşündüğüm bir şey var. Bütün insanlar hep birlikte olsaydı ve o yapıları yıkmama kararı alsaydı acaba harita ne olurdu? Belki de bütün insanlar oturacaktı ve diyecekti ki biz beyazları kullanmayalım, kimsenin yapısına zarar vermeyelim ve acaba harita şu anda önceki gibi durur muydu? Değişik bir soru fakat hiçbir zaman cevabını alamayacağımız bir soru. Benim bu videoda asıl konuşmak istediğim konu şu. Bu adam neden bu kadar fazla linçlendi? Sakin ol, tamam, küfür etme. Biliyorum Türk bayrağına saldırdı. Biliyorum birçok insanın yapılarını yıktı. Biliyorum elindeki izlenme gücünü kullanarak birçok insana zarar verdi ki oyun bu. Ama bu gerçekten de bu kadar fazla küfür yemesini gerektirir mi? Evet, bugün bunu konuşacağız. Konuşmaya başlamadan önce bunların sadece benim fikirlerim olduğunu hatırlatırım. Senin fikirlerin bu konuda farklı olabilir. Saygı duyarım. Sen de benimkine saygı duyarsan sevinirim. Ben bu arkadaşın bu kadar fazla linçlenmesi gerektiğini, bu kadar fazla küfür yemesi gerektiğini kesinlikle düşünmüyorum. Neden? Çünkü sevseniz de sevmeseniz de r/place etkinliğini eğlenceli bir hale getiren adam aslında bu. Evet, r/place bu adam sayesinde eğlenceli oldu. Bu adam Türk bayrağına saldırmasaydı, insanların yapılarına saldırmasaydı, kaos ortamı yaratmasaydı, void yapmasaydı r place'in bir amacı kalmayacaktı. R-Place'in amacı sadece bir yapı yapmak değil, o yapıyı savunmak, başka yapılara saldırmak ve bir kaos ortamı yaratmak. Bu adam da aslında bunu yaptı yani eğlenmesini bilen bir adam olduğunu düşünüyorum ben. He belki yayınlarında bize hakaret etmiş olabilir, bilmiyorum, ben çok fazla izlemedim, böyle bir şey olabilir yani. Ben duymadım böyle bir şey ama bazılarınız bunu yorumlara yazabilir. Ben şu anda konunun burasında değilim. R Place'teki en eğlenceli anlara baktığımız zaman hepsinde bu adam var. Şöyle düşünün. Mesela bir tane film izliyorsunuz. Her filmde bir tane iyi, bir tane kötü karakter vardır. Ve evet, filmi iyi yapan bu iki karakterdir. Peki buradaki oyunda iyi ve kötü karakter kimdi? İyi karakter Elraenn, kötü karakter X Q C. Bu arada bu ismin nasıl okunduğunu bilmiyorum yani muhtemelen bu şekilde okunmuyordur ama ben bu şekilde okuyacağım çünkü bu arkadaşı ilk defa bu etkinlikte gördüm. Herhangi bir filmde veya herhangi bir oyunda nasıl ki iyi karakter olduğu gibi kötü bir karakter de varsa R Place'in eğlenceli olması için de bir kötü karaktere ihtiyacımız vardı. Ve bu arkadaş ciddi anlamda bu rolü bayağı bir üstlendi. Bütün kaosları o çıkardı, bütün saldırıları o çıkardı, en eğlenceli anların hepsinde bu adam var. Ve dediğim gibi bu oyunu oynarken sadece iyi tarafta olmanıza gerek yok. Çünkü bu sadece bir oyun. Kötü tarafı da seçebilirsiniz, kaos ortamına katılabilirsiniz, insanların yapılarını bozabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ki zaten adamın chatine baktığınız zaman bütün izleyicileri etkinlik boyunca deliler gibi eğlendi. Ha tabii ki Elraenn'in chat'i eğlendi mi? Eğlendi ama savunurken eğlendiler. Yani yine işin aslı bu adama dayalı. Elraenn'le beraber en çok eğlendiğimiz anlar Bu adam sayesinde oldu. Adama karşı V S attık, don't yazdık, tavuk döner yazdık, ne bileyim bayrağı savunduk ve bu anlar belki de seneler sonrasında bile unutamayacağımız anlar haline geldi. Kötü mü oldu sizce? Bunlar olmasaydı daha mı iyi olacaktı? Herkes kendi yapısını yapsaydı, kimse kimseye karışmasaydı. Ya bu bir resim çizme oyunu değil ki, bu kaos ortamı. Ve bence r/place'i r/place yapan kesinlikle kaostu. Kim ne derse desin ben bu şekilde düşünüyorum. Bu adamı o yüzden çok da fazla linçlemeyin. Bence bizi çok güzel eğlendirdi ve iyi ki bu etkinlikte vardı yani. Hem Elraenn'e hem de X Q C'ye çok teşekkür ediyoruz çünkü ben de çok eğlendim. Bu iki yayıncı da olmasaydı kesinlikle eğlenebileceğimi düşünmüyorum. Ve videoyu bu şekilde kapatayım çünkü süpürge sesleri başladı abi. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.